Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Hanker çifti yine her zamanki gibi muhteşem görüntülerle ekranlara gelmiş oluyor. Ve şimdi ise sizler için Kerem Bürsin'in Lipton reklamından gelen yönetmeniyle birlikte çekimlerden gelen kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşmaktayız. Oldukça güzel görüntülerimiz yer almakta. Evet arkadaşlar, Hanker çiftinin yine birliktelik, beraberlik görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz. Ve dizi çekimlerinden de kamera arkası görüntülerimiz yer almakta. Dizimizin yeni bölümüne çok az bir zaman kaldı ve çok güzel fotoğraflar çıktı. Muhteşem kareler yer almakta. Sakın kaçırmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.